Evet arkadaşlar, bugün e, pilav, şehriyeli pilav ve kanat ızgaramız var arkadaşlar. Malzeme şimdi e, bir çorba kasesi sıvı yağ ilave ediyorum arkadaşlar. Burada bütün Burada bütün baharatlar var arkadaşlar. Kekiğimiz, tuzumuz, ortada dövülmüş sarımsağımız, toz biberimiz, su, e, hatta nanemiz bile var. Bütün baharatlar var arkadaşlar. Şimdi bunları ilave ediyorum. Ben e, üç, üç paket olduğu için tencerede soslayacağım arkadaşlar. E, bu tarifi bir deneyin, çok memnun kalacaksınız. Sarımsak ızgarada çok güzel oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar yemeği yapıyorum da bazen e, servis yapmayı unutuyorum canlarım. Gördüğünüz gibi iyice. Daha bir yandan da don arkadaşlar. Evet, bunun işi bitti. Şimdi streçleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra pişmeye fırına vereceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle tepsilere kanatlarımı düzdüm. Fırına hazır. Evet arkadaşlar, kanatlarım kızardı. Şimdi bunları bir çevireceğim. Tereyağlı şehriyeli bulgur pilavı arkadaşlar. Yanında tavuk ızgara, roka, turşu eşliğinde, tırnak pidesi eşliğinde tüketebilirsiniz. Denemeyi unutmayın arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, benim yemeklerimde kalın. Afiyet olsun.